Merhaba. Bu yayını iki bölüm halinde hazırladım. İkinci bölümde doların gerçek Türk lirası değerini grafikler eşliğinde inceleyeceğiz. İlk bölümde ise sizlere dünyada ve Türkiye'de kağıt paranın ve dolarizasyonun, yani doların nasıl dünya parası olduğunun öyküsünü anlatacağım. İçinde yaşadığımız yıllarda aslında de-dollarization yani tersine dolarizasyon süreci başlamış durumda. Bu gelişme dünya ticaretinde ve finansal işlemlerde artık eskisine nazaran oransal olarak daha az A B D doları kullanıldığına işaret ediyor. Bu önemli konuyu Mayıs ayındaki doların gerçek Türk lirası değeri yayınında güzel bir dosya üzerinden sizlere aktaracağım. Fakat öncesinde dolarizasyon neymiş, nasıl başlamış, günümüzdeki gücü nedir? Bunu anlamalıyız ki gelecekte nasıl bir değişim yaşanacağına dair esaslı bir fikir geliştirebilelim. İşte bu yayında bunu yapmaya çalışacağım. Paranın icat edilmediği dönemlerde takas yöntemi kullanılıyordu. Fakat iki tarafın istediği malın denk getirilmesi güç olduğu için ortak bir değişim aracına ihtiyaç vardı. Bu sorunu çözmek için inanmayacaksınız belki ama ilk dönemlerde odun ve midye kabukları kullanıldı. Evcilik oyunu oynayan çocuklar gibi. Daha sonra metallere geçiş yapılıyor. Özellikle altın ve gümüş nadir bulunup kolay şekil almaları nedeniyle tercih ediliyor. Fakat bu metalleri sürekli tartma zorunluluğu gibi bir güçlük var. Önce tartacak, saflığını değerlendirecek, mal olarak karşılığını belirleyecek, ticaretinizi ancak tüm bu işlemlerden sonra yapacaksınız. İşte Lidyalılar bu güçlüğü aşarak milattan önce yedinci yüzyılda ticareti kolaylaştırmak için standart ağırlığa sahip metaller kullanmaya başlayan ilk medeniyet oldu. Paranın icadı denilen konu bu. Standartizasyon. Uygarlık ne kadar çok, ne kadar nitelikli ve ne kadar güçlü standartlara sahip olduğunuzla ilgili bir konudur. Sizi geleceğe taşıyacak olan gelenekler değil, standartlarınızın kalitesidir. TÜİK'in yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun doğru veriler açıklamaması bu nedenle sırf ücretlilerin alım gücünü düşürmekle sınırlı kalmıyor. Bizim uygar dünyanın gerisine düşmemize de yol açıyor. Adaletin standartları denildiğinde de karşımıza hukuk çıkıyor. Ancak görüyoruz ki günümüzde bu alanda da geriye düşüyoruz. İnsanlarımız adaletsizliğe ve vicdansızlığa teslim ediliyor. Dolayısıyla Türkiye devlet olarak standartlarını aşındırdıkça diğer her şeyle birlikte ekonomisi de zayıflıyor. Dövizi baskılayalım, enflasyon artması sırlığından öteye geçilemiyor.
Türkiye'deki ekonomi idaresi ile ilgili şöyle bir düşüncem var, bilmiyorum siz katılır mısınız? Bana göre özellikle şu son beş yıldır artan bir şekilde Türk yatırımcı ve tasarruf sahipleri kamu idaresinin gözünde piyasanın avları olarak görülüyor ve ütülmeye çalışılıyor. Bu nedenle enflasyonu düşük açıklıyor. Faizleri gerçek enflasyonun altında bu nedenle belirliyor. Dövizi baskılıyor. Yetmezmiş gibi vergi ve cezaları yükseltip elektrik, doğalgaz gibi kamu işletmeciliğindeki ürünlerin fiyatlarını arttırıyor ve dünyada son on yılın en başarısız borsası üzerinden yatırımcılarını üzüyorlar. Türk yatırımcı ve tasarruf sahipleri Türk cinsi varlıklar üzerinden birikimlerini niçin enflasyona karşı koruyamıyor? Bu bir beceriksizlik mi yoksa işin içinde kasıt mı var? Uygarlığın göstergesi standartlarıdır dedik. İşte aynı şekilde bizler bireyler olarak da standartlarımıza dikkat etmeliyiz. Daha güzel olmak mı istiyorsun? Toplum içerisinde daha saygın bir konuma mı erişmek istiyorsun? Daha çok para kazanmak mı istiyorsun? Bunların hepsinin yolu standartlarınızı yükseltmekten geçiyor. Bu hem şahsınızla, ailenizle hem de çevrenizle ilgili bir konu. Hepsini birden güçlendirmelisiniz. Ya da güçlendireceğiniz yerde olmalısınız. Standartların belirlenmesinde ve geliştirilmesinde çevre son derece önemli. Çünkü yanlış çevredeyseniz yüksek standartlarınız bir işe yaramayabilir. Dahası bir süre sonra yozlaşabilir. Bu nedenle doğru çevreyi aramak da standartlara dahildir. Bakın Avrupa ülkelerine, birbirlerini nasıl etkiliyorlar? Ve Çin, Güneydoğu Asya ülkelerini kendisiyle birlikte nasıl yukarıya çekiyor? Orta Afrika'nın doğusundaki ülkelere dikkat edin. Benzeri bir durum son on yıldır burada da yaşanıyor. Ve Türkiye, Orta Doğu'ya itildikçe batıyor. Günümüz şartlarıyla Orta Doğu'da standartlarımızı yükseltmenin bir yolu yok. Hatta yaşayarak görüyoruz, mevcut standartlarımızı korumak bile mümkün değil. Mustafa Kemal aydınlığına geri dönülmesi şart. Küresel ticaretin standartlarının yükseltilmesi de yine çevresel bağlantılar sayesinde mümkün olabilmiştir. Ve bu süreçte metal paradan kağıt paraya geçilmesi çok olumlu sonuçlar doğurmuştur. Dünyada kağıt paranın kullanımı ilk olarak Çin'de sekizinci yüzyılda başlıyor. Bu önemli çünkü öyle görülüyor ki aradan geçen yaklaşık bin üç yüz yıl sonrasında paranın gücü yeniden ana yurduna dönecek gibi görünüyor. Avrupa'nın kağıt para ile tanışma süreci ise Çin ile ticaret yapan Venedikli tüccarlar sayesinde altı asırlık bir gecikme ile on dördüncü yüzyılda gerçekleşmiştir. Hatta Avrupa'ya kağıt parayı ilk tanıtan kişinin İtalyan gezgin Marco Polo olduğu söylenir. Kağıt paranın bu tarihlerdeki ilk örneklerine emanet senedi denilebilir aslında. Çünkü bankalar teslim aldıkları madeni paraların karşılığında üzerlerinde değeri yazılı belgeler veriyor ve tüccarlar arasında işte bu banka notları, yani banknotlar dolaşıma giriyordu.
Bu uygulamayı devletlerin merkezileştirmesi ve kağıt para basımını üstlenmesi ise ancak on yedinci yüzyıl sonlarında gerçekleştirilebiliyor. Çin'in yine bu sistemi birkaç asır öncesinde başlattığını söyleyebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu'nda kağıt para kullanımı ise Sultan Abdülmecid'in başta olduğu tazminat döneminde bin sekiz yüz kırk yılında başlıyor. Bunlar devlet borçlanma senedi mantığıyla ve kaime adıyla faizli olarak piyasaya sürülmüşlerdir. Bakın dikkatinizi çekerim. Osmanlı'nın ilk banknotları faiz getirisi olan banknotlardı. İşte bu ilk kağıt paralar el yazısıyla hazırlanmış ve Maliye Nazırı'nın mührüyle damgalanmıştır. Sonra tabii sahtecilik başlıyor. El yazılı kaimelerin ömrü uzun olamıyor ve bin sekiz yüz kırk iki yılından itibaren üzerinde seri numaraları bulunan kupür değeri daha küçük banknotların matbaada basılması sürecine geçiliyor. Yani kağıt para standardı yükseltiliyor. Fakat bu kaimelerin de çoğu yine faiz getirisi olan banknotlar. İlerleyen yıllarda iki sorunla karşılaşılıyor. Birincisi sahteciliğin hala tam gaz devam ediyor olması. İkincisi ise bin sekiz yüz altmış bir yılında altın fiyatlarının fırlamasıyla karşılaşılan büyük kriz. Haliyle kaimelere olan güven sonunda tümden ortadan kalkıyor. Osmanlı Devleti de çareyi kağıt para basma imtiyazını bin sekiz yüz altmış üç yılında İngiliz-Fransız ortaklığında kurulan Osmanlı Bankası'na devretmekte buluyor. Banka bu imtiyazını uzun seneler boyunca sürdürüyor. Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimizde Osmanlı Bankası o zamanki adıyla Banki Osmani Şahane, pek de şahane olmayan bir davranışta bulunarak Osmanlı hükümetinin avans ve banknot ihraç isteğini geri çeviriyor. Dolayısıyla imtiyazı elinden alınıyor ve para basma hakkı Duyuni Umumiye İdaresi'ne devrediliyor. Cumhuriyet'in ilanı sonrasında da sorun hemen çözülemiyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yılı sonuna kadar Duyuni Umumiye ve Osmanlı Bankası'nın bastığı paraların kullanımına devam ediliyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ise nihayet Genç Cumhuriyet'in ilk banknotları kullanıma sokuluyor. Ekranda örneğini gördüğünüz birinci emisyon banknotlar bir İngiliz firma tarafından filigranlı kağıtlara kabartmalı olarak basılmıştır. Fakat paranın kullanıma sokulması harf devrimi öncesinde gerçekleştiği için paranın üzerindeki ana metinler Arap harfleriyle Türkçe olarak, kupür değerleri ise Fransızca yazılmış durumdadır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kuruluş tarihi üç Ekim bin dokuz yüz otuz bir. Para basma imtiyazı da veriliyor aslında. Ancak israf olmasın denilerek bu konuda acele edilmiyor ve Latin alfabesiyle basılan ilk banknotlar ikinci emisyon grubunun dolaşıma sokulduğu bin dokuz yüz otuz yedi senesinde gerçekleşiyor.
Dünyada kağıt paranın ilk kullanılmaya başladığı tarihten on dokuzuncu yüzyıla kadar olan dönemde karşılığı altın olarak tutulan banknotların daha güvenilir olduğuna yönelik bir anlayış gelişiyor. İngiltere bu gerçekten hareketle on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğinde altın standardı uygulamasını hayata geçiren ilk ülke oluyor. Ve üzerinde güneş batmayan imparatorluğun para birimi olarak sterlin, ilerleyen on yıllarda dünyadaki en önemli rezerv para haline geliyor. Onu diğer ülkelerin uygulamaları izliyor. Kendi kağıt paralarını belirli ağırlıkta saf altın karşılığı olarak tanımlıyorlar. Böylece kağıt para ile altın arasında parite ilişkisi doğuyor ve ülke para birimlerinin birbirlerine göre olan değeri sabit kur üzerinden belirleniyor. Sistem Birinci Dünya Savaşı çıkana kadar sorunsuz bir şekilde işliyor. Savaş sırasında ise altın standardı disiplini sürdürülemiyor ve ülke paralarının altın ile aralarındaki parite bağı kopuyor. İngiltere bu gelişmeye uzun süre direniyor. Sterlini altın karşılığı tutmaya çabalıyor ancak başaramıyor. Bilin bakalım bu tarihten sonra parasını altına bağlı tutmaya devam eden kim kaldı? Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla dolar yavaş yavaş sterlinin yerini alıyor ve dünya parası konumuna yükseliyor. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte doların bu gücü iyice pekişiyor. Özellikle savaşın bitimine doğru Temmuz bin dokuz yüz kırk dört tarihinde yürürlüğe giren Bretton Woods Anlaşması bu yeni sistemi küresel bir boyuta taşıyor. Bu sistemde bir ons altın otuz beş dolara ya da bir diğer deyişle bir dolar sıfır nokta sekiz yüz seksen sekiz altmış yedi gram altına sabitlenmişti. Böylece artık dünyada karşılığı altın olan yalnızca A B D doları kalıyor. Diğer tüm ülkeler de paralarını A B D dolarına sabitliyorlar. Aslında dolara sabitleyerek dolaylı yol altına da sabitlemiş durumdalar. Bu da ayrı bir konu. Türkiye bu sisteme yedi Eylül bin dokuz yüz kırk altı tarihinde gerçekleştirdiği yüzde kırklık devalüasyon sonrasında iştirak ediyor. Bretton Woods sistemi bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar sorunsuz bir şekilde işledi. Ancak bu tarihte gerek Vietnam Savaşı'nın yarattığı mali ve parasal sıkıntılar, gerekse diğer birikmiş sorunlar ve ayrıca A B D dolarının bütün dünyada hakim para konumunu kesinleştirmesinin verdiği güven içerisinde A B D hükümeti doların altın karşılığı basılması ilkesini terk ediyor. Dolayısıyla altın dolar standardı çöküyor ve bir anda bütün dünya paraları açığa düşüyor. O tarihten günümüze dünyada basılan hiçbir kağıt paranın üzerinde yazan değeri destekleyen fiziki bir karşılığı bulunmamaktadır. Yani yalnız doların değil, diğer ülke paralarının da karşılığı yoktur. Böyle olunca haliyle ulusal paraların değerinin belirlenmesinde siyasal ekonomik güç ve başarı temel kıstas halini almaktadır. Bunun doğal sonucu parite değerlerinin piyasada serbestçe belirlendiği dalgalı kur sistemine geçilmesidir.
Peki dolar, altın ile bağı kopmasına ve dalgalı kur sistemine geçilmesine karşın hala niçin rezerv statüsünü koruyor, niçin dünyanın en geçerli para birimi olarak kıymet görüyor? İşte bu durumu dolarizasyon kavramı ile açıklıyoruz. A B D ekonomisinin dünya ekonomisi içerisindeki büyüklüğü, dünya ticaret hacmindeki yeri ve küresel finans sistemindeki önemi devam ediyor. Bunlar doların gücünü korumasındaki belirleyici faktörler. Aynı ölçütler göz önüne alındığında Avrupa para birimi Euro'nun ikinci sırada bulunduğunu görüyoruz. Onu sterlin ve yen takip ediyor. Yuan ise hala çok geride bulunuyor. Ancak önümüzdeki on yıllarda güçleneceğinin işaretlerini vermeye başladı. A B D dolarının dünya parası olarak hüküm sürmesinin iki büyük nedeni daha var. Bunlardan birincisi arz ve talep dengesiyle yakından ilişkili. Gelişme yolundaki ülkeler para ve maliye politikalarını iyi idare edemediklerinde ekonomileri sıkıntıya düşüyor ve enflasyonları artıyor. Bu ülkelerin şirketleri ve yurttaşları da haliyle paralarının değerini korumak istiyor ve çıpa görevi görecek bir güvence arıyorlar. İşte bu kapsamda dolar böyle ülkelerden yoğun talep görüyor ve döviz tevdiat hesaplarındaki artış üzerinden dolarizasyon hızlanıyor. Benzeri bir gelişme Merkez Bankası rezervlerinde de izleniyor. Ekonominiz güçlü değilse, ithalatınız ihracatınızdan fazlaysa, cari dengeniz negatifse, açığınızı büyütecek tarzda yüksek faizlerle ve yüksek oranlı borçlanıyorsanız, kendi para biriminizin uluslararası rezerv değeri olmaz ve bu para birimiyle ticaret yapamazsınız. Dolayısıyla Kuzey Kore olmak istemiyorsanız rezerv değeri olan dövizleri biriktirmeniz gerekir. İşte bu alanda da dolar en çok tercih edilen para birimi durumundadır. iki bin yılında dolar yüzde yetmiş iki, euro yüzde on sekiz oranında rezerv para olarak dünya merkez bankalarında tutuluyordu. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde euro yine yaklaşık aynı seviyelerde kalırken doların dünyada rezerv para olarak tutulma oranı yüzde elli yedi nokta sekize geriledi. İşte dünyada artan bir eğilim olarak tersine dolarizasyonun izlenebildiği grafiklerden birisi bu. Başka pek çok gösterge bulunuyor. Bunları bir ay sonraki yayınımızda ayrıntısıyla inceleyeceğiz. A B D dolarının dünya parası olarak hüküm sürmesinin ikinci nedeni ise başta petrol ve altın olmak üzere tüm değerli metaların ve finansal piyasadaki diğer enstrümanların dolarla fiyatlandırılmasından geçiyor. Bunun etkisini petrodolar kavramıyla görüyoruz. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında altın standardı ortadan kalktı ancak A B D bu boşluğu doldurmaya yardımcı olacak şekilde önlemler almasını bildi. Yaptıkları ilk iş Suudi kraliyet ailesiyle bunların hükümranlığını koruma karşılığında petrolü yalnızca dolarla satmaları hususunda bir anlaşma yapmaktı. Sonrasında bu anlaşmaya diğer OPEC ülkeleri de uydular. Petrodolar kavramı işte bu anlaşmayı, yani petrol karşılığı olarak yalnızca doların kabul edilmesi durumunu ve petrol satışlarından elde edilerek harcanamayan geliri tanımlar. Yani bu petrol ihracatçısı ülkeler ve onların ağababaları o kadar büyük paralar kazanıyorlar ki bunu harcayamıyor ve yine Batı'nın fonlarında değerlendiriyorlar. Trilyonlarca dolarlık fonlar söz konusu burada.
Dolayısıyla Arap'ın petrolü yine Batı'nın finansal sistemini desteklemekte, sanayisini geliştirmekte, ticaretini büyütmekte kullanılmaktadır. Dubai ve türevlerindeki büyük inşaat projeleri de bu amaca hizmet eden bir diğer yöntem olarak ortaya çıkmıştır. Bize kalansa işin ümmetçilik kısmı. Ve ümmetçilik kapsamı ırkçılık yere ırkçılık olan zehirli bir ideolojidir. Şimdi doların gerçek Türk lirası değerini incelediğimiz grafiklere geçelim ve son bir aylık gelişmeleri değerlendirelim. Bu hesaplama yönteminde A B D ve Türkiye'nin büyüme ve enflasyon rakamları farklı baz tarihlerinin bir kombinasyonu şeklinde karşılaştırılmaktadır. İlk grafiğimiz, eğer itimat ediyorsanız, TÜİK enflasyon verileriyle oluşturuldu. Günümüzde doların piyasadaki Türk lirası değeri otuz sekiz nokta on beş Türk lirası civarında seyrediyor. Doların gerçek Türk lirası değeri ise TÜİK enflasyon verileriyle bakıldığında yalnızca yirmi dört nokta altmış iki çıkıyor. Yani TÜİK'e göre doların piyasa değeri gerçek değerinden yüzde elli beş daha pahalı durumdadır. Mavi renkli piyasa değerinin kırmızı renkli gerçek değer eğrisinin üzerinde bulunması bunu gösteriyor. Doların gerçek değeri grafiklerinde başarılı ekonomilerin kırmızı renkli gerçek değer eğrileri yukarıya değil aşağıya eğimli oluyor. Dolayısıyla karşınızdaki grafik iki bin on sekiz yılından itibaren artan bir şekilde kötü bir ekonomiye işaret etmekle birlikte iyi bir dönem olduğu ifade edilen iki bin üç iki bin on üç arası ekonomik resmin de aslında çok iyi olmadığını gösteriyor. iki bin yirmi iki yılının Temmuz ayında doların piyasa değeri gerçek değerinin yüzde yüz beş üzerine çıkmıştı. Benzeri bir kaybın yaşanması durumunda yine TÜİK verileriyle doların fırlayabileceği maksimum değer bu doğrultuda elli nokta kırk beş Türk lirası olarak beliriyor. on dokuz Mart sonrası tablonun ağırlaşması durumunda görülebilecek seviyelerden birisi bu değer olarak öne çıkıyor. İkinci grafiğimiz ENAG enflasyon verileriyle oluşturuldu. İlk grafiğin tersine burada mavi renk ile gösterilen piyasa değerinin kırmızı renkli gerçek değerin üzerinde değil, rekor bir gerileme ile eksi yüzde yüz yirmi bir aşağıda bulunduğunu görüyoruz. Yani ENAG verilerine göre doların gerçek değeri günümüzde seksen dört nokta kırk dokuz Türk lirasına isabet ediyor. Temmuz iki bin sekiz tarihindeki gerileme en çok eksi yüzde yetmiş seviyesini görmüştü. Bu doğrultuda ENAG verileri açısından Türk lirasının tarihinde hiç olmadığı kadar aşırı değerli bir seviyede bulunduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer deyişle dolar, Türk lirası karşısında aşırı ucuzdur. İTO enflasyon verilerinin baz alındığı doların gerçek değeri grafiğinde aralarındaki fark azalmakla birlikte yine TÜİK verileriyle oluşturulan grafikte olduğu gibi mavi renkli piyasa değeri kırmızı renkli gerçek değerin üzerinde bulunuyor. Oran yüzde on beş. Kasım iki bin yirmi bir tarihindeki gibi bir tırmanma yaşanması durumunda görülebilecek maksimum dolar değeri ise altmış sekiz nokta on altı Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor.
İstanbul Planlama Ajansı İ P A birkaç yıldır İstanbul'da yaşama maliyetini yayınlıyor. Haberden görüyorsunuz, bu kurumun başkanı da on dokuz Mart operasyonlarıyla tutuklandı ve Cem Küçük isimli zatın iddiasına göre tutuklanma nedenlerinden birisi İ P A'nın açıkladığı bu verilermiş. Bu durumda TÜİK'e ne yaparlar hiç tahmin edemiyorum doğrusu. İ P A'nın verileri baz alınarak hesaplama yapıldığında doların gerçek değeri olarak karşımıza kırk bir nokta seksen dört Türk liralık bir değer çıkıyor. Güncel piyasa değeriyle arasındaki fark eksi yüzde on. Kasım iki bin yirmi bir tarihindeki gibi bir olumsuzluk yaşanması durumunda fırlayabileceği maksimum değer ise yetmiş dokuz nokta otuz sekiz Türk lirası. Grafiklerini incelediğimiz dört kuruma ait verileri şu anda karşınızda olan tabloda izliyoruz. Tablonun en sağındaki yeşil renk ile belirtilmiş bölümde ise tüm bu verilerin ortalamaları yer alıyor. Buna göre doların gerçek değeri olarak belirlen kırk altı nokta sıfır üç ve doların maksimum değeri olarak beliren seksen sekiz nokta elli bir Türk liralık değer aralığını doların hedef fiyat aralığı olarak düşünebiliriz. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.